Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, yine bir iftar menüsüyle sizlerleyim. Bugün menümüzde güveç var. Güveç yapacağım. E, tavuklu pilav yapacağım. E, dün akşamdan beyaz lahanayla sarma sarmıştım. Onu pişireceğim. E, bir de çorba yapacağım. Çorba da herhalde tavuklu şehriye çorbası olarak düşünüyorum. Çünkü mercimek dün değil önceki gün vardı. Bu arada misafirlerim var. Arkadaşlarımı çağırdım iftara. Onlar gelecek. Hep beraber iftar yapacağız. Şimdi ben malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Ben e, yazın dolaba koydum. Biberle domates vardı burada. Yine burada kapya biberim. Patlıcan, e, patates. Bu şekilde hazırladım. Kuşbaşım vardı, dolaptan çıkardım. E, şey olarak. Onları bir güzel buluşturacağım. Güveçte bugün yemek yapacağız. Şimdi öncelikle ben e, patlıcanlarımla şöyle alayım. Patlıcanlarımı, patatesimi güzelce bir doğrayayım. Şöyle. Sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor Ramazanınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler iş güç derken bir şekilde geçiriyoruz. Çok şükür. Evet, şöyle doğrayayım. Biraz büyük doğrayacağım bunu güveçte olacağı için. Ben üzerine bunu bırakacağım. Yanına da arkadaşlar tatlı olarak aklımda bir şey var ama e, yapabilir miyim bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Karar verirsem onu yapacağım. Yoksa da ya irmik tatlısı yapacağım ya da kek tarzında yine bir şey yapacağım. Şimdi henüz onda kararsızım. Evet. Patlıcanlarımızı güzelce şöyle doğradık. iki adet patates kullanacağım. İçerisine az gelirse tekrar ekleme yapabilirim. Şöyle bir yapayım. Benim güvecim biraz büyük olduğu için yıkadım bunları güzelce, soydum. Şöyle. Biraz e, malzemeleri büyük tutacağım. Çünkü bayağı zaman var. Pişip de erimesinler diye içinde. Ben bunun içine bir tane patatesini ekleme yapacağım. Evet, bir tane patates daha soydum. Böyle güzelce yıkadım. İçerisine ekleyeceğim. Şöyle.
Ee, şunları soğanı, sarımsağını sonra ekleyelim. Son olarak içerisine baharat olarak arkadaşlar burada baharatlarım vardı. Şöyle göstereyim. Karabiber, kekik, karabiber, kekik, kırmızı biber, bir kaşık salça, biraz da tuz ekleyeceğim şöyle içerisine harmanlamak için. Ben bunları yıkadığım için arkadaşlar bir daha yıkamama gerek yok. Çünkü tekrardan yıkadım bunu ben. Soyduktan sonra tekrar bir sudan geçirdim. Şimdi bunun içerisine yağdanlığımı da yıkadığım için evet, bunu da buraya koyalım. Şöyle, bunu bir güzel şöyle bir harmanlayalım. Her şey, bütün malzemeler karışsın arkadaşlar. İçerisine etimi de koyuyorum. Şöyle. Etimi de bir güzel karıştıracağım. Burada. Şimdi güvecimizin içerisine bunu boşaltacağız böyle. Şimdi bayağı büyük olduğu için bayağı alıyor. Evet, güvecimizi böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi iki adet soğan. Eşime söylemiştim küçük soğan, fakat unuttu sanırsam. Şöyle dörde böleceğim. Şöyle koyacağım. Arpacık soğan kullanıyorum genelde ben böyle. Dün akşam söylemiştim, unuttu. Ben de böyle büyük soğan doğrayıp koyacağım içerisine. Şöyle güzelce kenarlarına. Ve sarımsak. Olmazsa olmaz güvecin sarımsak. Şöyle güzelce. Bunda sarımsak önemli arkadaşlar. Şöyle bolca koyalım. Ekleyeceğim üzerine böyle doğrayıp. Şöyle üzerine bunları da ekliyorum. Evet, şöyle biraz tereyağı ekleyelim üzerine. Bunun. Zaten sıvı yağ eklemiştik. Biraz da tereyağı koyalım. Lezzet versin diye. Böyle kapağımızı da alıyoruz. Koyacağım. Böyle yapınca hava almıyor ve daha güzel pişiyor. Bir böyle yapacağım. Şöyle. Bir de bu şekilde çevireceğim. Evet arkadaşlar, bu yemeğimiz hazır. Ara ara kontrol yaparım ben buna, suyunu bakarım. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Bunu ocağımıza alıyoruz. Güvecimizi üzerine aldık. Şimdi burada tavuğumuz var. Evet. Tavuğumuzu da böyle alıyorum. Göğüs kullanacağım pilavda. Böyle. Tuzunu daha sonra ekleyeceğim. Üzerine alıyorum, pişmeye bırakıyorum. Şimdi bir yandan da pirincimizi ıslayalım. Şöyle. Çok yapmayacağım. Başka yemeğim de olduğu için ziyan olmasın diye.
Evet, şimdi bunu güzelce bir sıcak suya tutalım. Şöyle biraz da tuz attım. Islansın. Bir taraftan tatlının şeyin malzemesi hazırlarken dolmamızın suyu da kaynadı. Şimdi dolmamızın sosunu yapacağım. Biraz yağ koydum içerisine. Limon sıktım. Salça bir kaşık. Birazcık da sumak. Tuzunu ekledim. Bunu bir güzel açacağım. Evet, bunu açıp üzerine bırakacağım kaynamaya sosunu. Alıyorum. Aygazımıza gidiyorum. Şimdi tatlımıza başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle yağımızı şöyle sütüm bir çay bardağı yağ, bir çay bardağı süt arkadaşlar, bir yemek kaşığı sirke ve iki adet yumurta. Bunları bir güzel çırpalım şöyle. Şimdi bir bar, bir su bardağından iki parmak eksik nişasta, mısır ya da buğday fark etmez. üç su bardağı, burada üç su bardağı un artı iki yemek kaşığı un var yani toplamda yani diyelim ki üç buçuk su bardağı un. Bunu da böyle ekliyoruz. Kontrollü bir şekilde yapalım arkadaşlar. Burada da bir buçuk paket pakette kabartma tozu koydum içerisine. Şöyle güzelce bir kıvam alana kadar yoğuralım. Arkadaşlar bunun içerisinde e, tahin de vardı da tahin sevmediğimiz için koymadım ben. Siz isterseniz koyabilirsiniz. Bu tarifin içerisinde tahin de var. Hamurumuzu yoğuralım. Hatta bunu eli, alalım içerisinden, elimizle devam edelim. Kontrollü bir şekilde un ekleyelim. Bu unun kıvamını birazcık değiştirecektir. Bir su bardağı ceviz. Bunu da bir güzel yedirelim içerisine. Şöyle. Hamurumuzu böyle alıp iyice yoğuracağım. Güzelce yoğurduk. Merdaneden yardım alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle güzelce açalım bunu. Şöyle. Mutfak şu an bütün yemeklerin kokusu birbirine karıştı arkadaşlar. Bir taraftan dolmam, bir taraftan tavuk, bir taraftan güveç derken şu an mutfak <laughs> karma karışık bir koku içinde ve sıcak oldu. Evet, şunu şöyle güzelce her tarafını eşit şekilde açmaya çalışacağız. Şimdi Evet. Arkadaşlar bu kadar yeter sanırsam. Böyle açtık. Şimdi arasına nişasta atacağız. Şöyle. Her tarafına gelecek şekilde. Böyle. Böyle yapacağız arkadaşlar. Nişastamızı. Sanırsam böyleydi. Tarifte böyle görmüştüm. Yapışmasın diye. Bunu da böyle nişastaladık. Bu kısmı da böyle nişastalıyoruz. Evet, burayı da böyle nişastaladık mı tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bunu böyle yapıp açmaya çalışacağız. Evet, şimdi yaptık. Bismillah yapıyoruz. Tekrardan açmaya çalışacağız. Şöyle. Şöyle tepsimi yağlayacağım arkadaşlar. Böyle yağ döktüm içerisine. Sızdırayım her yerine. Tepsimize biraz büyük gelmiş sanırsam. Şimdi bunu bunun içine koymaya çalışacağım. Şöyle koydum. Bunu ortaya doğru verip tepsinin boyutuna getirmeye çalışacağım. Ziyan olmasın hamurumuz. Şimdi arkadaşlar çeviriyoruz. Diğer tarafında yağlıyoruz. İki tarafı da yağlanmış oldu gördüğünüz gibi. Şöyle. Böyle aparat kullandı. Daha kolay olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Böyle eşit olarak kesmeye çalışacağım. Evet. Şimdi asıl olay burada. Oldu sanırsam arkadaşlar kesme işi de. Şimdi bunu biz fırına atalım. Fırına. Tavuğumuz pişti. Tavuğumuzu alalım. Bu suyla hem pilav hem çorba yapacağız. Değerlendireceğiz. Şimdi tavuğumuzu böyle koyacağım. Soğusun.
Tavuğumuz soğudu. Şimdi yemeklerimiz pişene kadar ben bunu böyle bir ayıklayacağım. Ben tavuklu pilavı baharatlı, bunu bir baharattan geçiriyorum arkadaşlar. O şekilde yapacağım. Sade yapmayacağım. Biraz baharatlayıp tavada biraz kavurup önüne koyuyorum. Bunu da kenara alalım. Bunları ponçike verelim. Ponçiğimiz yesin. Hatta buradan da biraz üzerine koyalım. O da güzelce yesin. Ondan sonra çorbaya başlayacağım. Şimdi çorbamıza başlayalım. Önce bir adet soğan doğrayacağım. Böyle küçük bir soğan. Elimde doğrayacağım. Soğanımız hemen. Yağ koyup ocağımızın üzerine alacağım arkadaşlar. Soğanımızı koyduk arkadaşlar. Dolmam burada. Dolmamın tenceresi biraz küçük olduğu için şöyle pişiriyorum. Biraz taştı. Güvecimiz de burada pişiyor. Şimdi çorbamız için soğanımızı koyduk. Bunu kızartalım. İçerisine salça, biraz kırmızı biber koyacağım. Tel şehriye de yapacağım bunu ben. Bu kadar salça. Burada pul biberimiz var. Biraz karabiber. Şöyle. Evet. Biraz da nane ekleyeceğim içerisine. Böyle çok olmayacak şekilde. Bunu bir güzel böyle salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Biraz tel şehriyemizi koyalım. Çok yapmayacağım arkadaşlar. O yüzden bir seferlik olsun. Kalsın istemiyorum. Biraz daha ekleyeceğim. Tamam. Şimdi içerisine biraz sıcak su koyacağım. Biraz da tavuk suyu. Şöyle bir kısım deminki tavuk suyundan birazcık tavuk su koyacağım. Diğerini de pilavda kullanacağım. Biraz da sıcak su ekleyeceğim. Çaydanlığımda sıcak su böyle. Biraz da tuz ekleyelim artık. Tuzu sonra kontrol ederiz. Tuzlu olmasın. Eğer tuzsuz gelirse sonradan tuzunu ekleme yapabiliriz. Evet. Ağzını kapattık. Bunu böyle bıraktık arkadaşlar pişmeye. Çorbamızın içerisine tavuk biraz koyacağım arkadaşlar. Bir miktar. Bakalım.
Evet, bu kadar yeter. Biraz kaynatıp altını kapatacağım. Şekerini koyalım arkadaşlar. Tatlımızın. Şöyle bir bardak, iki bardak da yeter. Şimdi üç su bardak da su koyacağız. Ve üç. Bunu da ocağımıza alıp kaynamaya bırakacağız. Suyumuzu çıkardım. Şu an böyle bir sıcağı çıksın, şerbetini dökeceğim. Şerbeti kaynak kesiminde biraz oynamalar yapmışım şu kısımlarda. O kadar olsun yani. Tatlı kesmekte pek anlamıyorum açıkçası ben. Kesebildiğim kadar artık. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şerbetin kaynamasını bekleyelim. Oldu diyelim. Bunu da şimdi şerbetimizi dökelim üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bırakıyoruz kenara. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir değişiklik yapıyoruz. Arkadaşımın oğlu şerbetli tatlı yemiyormuş. O yüzden ona da kek yapıyoruz. Şimdi çocuk oruç tutuyor. Ben de oruç tuttuğu için ona kek yapalım. Kek yesin. Şöyle güzel muzlu bir kek yapalım. Bir, iki, iki buçuk bardak un koyduk. Çikolata sosu var. Çikolata sosunu ekledik. Şekerli vanilya ekliyoruz. Paket kabartma tozu ekleyeceğim ben. Güzel kabarıyor. Bunu da güzel çırpalım. Evet, tepsimizi yağladık. İçerisine boşaltıyoruz. Çikolata sosuyla da kek yapıyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. Bilginiz olsun. Yapmak isterseniz. Evet. Pilavımızı da koyduk. Pirincimizi koyalım. Şöyle bir miktar. Çok eklemeyeceğim. Tuzunu da atalım pilavımızın. Şöyle. Altını kısıyorum. Burada da sıcak suyum vardı. Ondan ekleyeceğim. Böyle pişmeye bırakacağım. Şimdi son olarak tavuğumuz için böyle kekiğimiz var. Kırmızı pul biberimiz var. Böyle çok koymayacağım. Şöyle biraz karabiberimiz var. Tavuğumuzu içerisine koyacağım sos şeklinde. Tavuğumuz bunun içerisinde biraz kavrulacak. Ondan sonra pilavımızın üzerine koyacağız. Hem tavuk kokusunu da sevmeyenler varsa bu şekilde deneyebilir. Altını kapatacağım arkadaşlar.
Sevmeyen varsa böyle tavuk falan bir koku oluyor ya, onu benim oğlum mesela sevmez, ben de sevmem o kokusu gelince. Böyle yaparsanız o koku gider. Arkadaşlar soframız böyle, çorbamız, güveç, dolma, salata, tavuklu pilav. Bugün de böyle. Arkadaşım da geldi. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Videomda vardı. Evet, şimdi biz soframıza oturuyoruz arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, iftarımızı açtık. Şimdi kekimiz de pişti. Bunun içine şimdi güzelce dolduracağız. Öncelikle şöyle güzel keselim şu kısımlarını. Bu Umut Bey'e özel. Kendisi istedi. Bunu Umut Bey'in keki. Şöyle. İç kısmını alacağız şimdi. Şimdi bu içini alalım bir güzel. Şöyle kenara koyalım. Zaten kendisi çıkıyor, görüyorsunuz. Çikolata sosuyla yapınca arkadaşlar böyle oluyor. Yumuşacık bir kek oluyor. Ben genelde bazen yapıyorum böyle. Bakın yumuşacık. Şöyle. Bunu tekrar üzerinde kullanacağız. Şöyle alalım. Kenara koyalım. Evet, bunu kenara alalım arkadaşlar. Şimdi muz keselim bunun içine. Şimdi muzlarımızı ince ince böyle keseceğiz arkadaşlar. Muzumuzu böyle dizdik. Bunu kenara alalım. iki bardak süt kullanacağız içi için. bir, iki. Krem şanti kullanacağız arkadaşlar içi için. Şöyle bir paket, iki paket. Şöyle muzlu pudingimizi de ekleyelim içerisine.
Şöyle güzelce kenarlarını sıyıralım. Bunun şöyle çikolata parçacıkları var. Onlardan ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle. Evet, şimdi bunu bunun üzerine koyacağız. Üzerine kalan şöyle şey kes içinden almıştık ki onları böyle üzerine ekeceğiz. Evet, kekimiz böyle. Şimdi bunu servis yaptık. Da böyle süsledik şimdi. Evde pasta süsü vardı. Zeynep dedi ki abla süs var mı? Biz onun için böyle süsledik. Pastamızı keselim bakalım. Mehtap Hanım nasıl gözüküyor sizce?
Harika.
Sizce oldu mu?
Sen yaparsın olmaz mı?
Bir. Ay ciğerim sağ ol.
Canım benim. Senin elinden değil olsa yerim.
<laughs> Abartma istersen.
Yo, ciddi.
Anne çok güzel oldu.
Kim o?
Zeynep.
Kim oynuyor kızım? Ponçik mi? Ah o Ponçik var ya çok yaramaz. Zeynep, pastamız nasıl oldu sence?
Çok güzel, çok güzel.
Ha?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Çok.
Tam Zeynep'in tarzı.
Gerçekten. O süsledi zaten annesi, o süsleyelim dedi. Değil mi? Evet aşkım, şimdi pastayı götürüp bir güzel afiyetle yiyelim değil mi?
Evet.
Hı hı.
Pastamı kek.
Pasta. Sana özel.
<laughs>
Şöyle bakalım, dağıtmadan yakından da gösterelim size şöyle pastamızı. Hı.
Sonra da kapatalım.
Evet. Sonra da kapatalım değil mi?
Çok güzel bir dilim.
Evet. Şimdi bunu götür.
İçi çok güzel.
Babacığına ver, tamam mı?
<laughs> Babacığım verdi.
Aha, babacığına ver. <laughs> Gülüyor.
Ay ay Allah Allah çok korktum.
Şeyden korkuyor biliyor musun? Ponçikten korkuyor ya, yaklaşamıyor. Al aşkım, bu da senin.
Bu enişteye götür.
Nezaket abla, senin kedin bir, bir yatak odasına gidiyor, sana geliyor.
Ha olur.
Bir gidiyor, bir geliyor.
Niye öyle yapıyor biliyor musun? Onu çok sıkıştırıyorsunuz ya. Korkuyor galiba sizden. Al aşkım, bu da senin. Yeter mi? Ya yersen sana bir tane daha vereceğim. Tamam mı?
Gel.
Geldin mi? Aferin sana. Bunu kime vereceğim?
Sen.
Tamam, kendiniz alın aşkım.
Anne.
Evet arkadaşlar, iftarımızı yaptık. Bulaşıkları makineye attık. Pastamızı da yaptık. Pasta yaptık tabi, bu arada yaptığım tatlıyı da unuttum vermeyi. Şimdi tekrar ondan, ondan da verdim. O tatlım da güzel olmuştu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, şimdi arkadaşımla oturduk. Biraz dinleneceğiz. Tat, kekimizi yiyeceğiz. Muhabbet edeceğiz. Videomu da burada kapatacağım arkadaşlar. Başka bir içerikte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.